Bizim mutfak çok geniş çünkü. Yani acayip çok iyi ustalar var. Dünya çapında yemek yersin. Hani her türlü geleneksel Osmanlı, Türk mutfağı, otantikler, bir sürü yereller. Puh, yani İtalya'nın kralını İstanbul'da yiyebilirsin. Yani Fransızın falan düşün. O konuda çok iyiyiz yetişmiş eleman olarak. Biz de sunumda birazcık patlıyor. Bir de yiyecek olan kim? Oradan da patlıyoruz biz. Tabii. Mesela kaç çeşit sunum vardır? Sen okudun mu servis falan? Hayır. Nasıl kendini geliştirmiş bak. Nasıl tonladı hayırı? Böyle böyle bir şeyler yaptı. Hayır olduğunu belli etti yani. Servis okumadın. Bizde mesela kaç çeşit sunum şekli vardır? Bir örnek vereyim. Mesela bir tanesi alakart. Alakart değil mi? He? Yok. Bir tanesi alakart. Alakart diye bir sunum şekli vardır. Bir menü gelir. Muhatap oradan bir şey seçer ve söyler. Alakart bu. Tabldot vardır. Bir yemek grubu vardır. O yemek grubundan birini tercih edersin. Bir de şey vardır. Açık büfe. Sizin sevdiğiniz açık büfe ha? Açık, açık büfe. Bizim milletine ne biliyoruz açık büfe? Hani yayla çorbasını içerken revaniyi kesiyorsun ya. O işte açık büfe. Mesele o. Bizim milletin büfeyle olayı çok acayip. Böyle, götür, topla, toplayın. Ya, ya bir İngiliz'den bunu göremiyorsun. İngiliz yavrum geliyor açık büfeye, avokado dilimini koyuyor, böyle gidiyor. Bir de zeytin. Yani sonra tekrar alırım duygusu. Bizde öyle değil. Bitecek, bitecek. Gürcan oğlum sen profiterolü kap. Öyle tiksinç tabaklar görüyorum ki kısırın üzerinde profiterol, patlıcan dolmasının yanında ne bileyim ekler. Yani bitecek. Çok hırs yapıyorsunuz, bunu yapmayın ne olur ya. Yapmayın, o büfe senin için var ve tazelenecek devamlı, merak etme. Korku ne biliyor musun? Korku bitecek. Dolduruyor, dolduruyor. Ne tabaklar gördüm böyle. Dolduruyor, dolduruyor. Dolma düştü ya. Ya hem statik bilmiyor hem de tabağı dolduruyor. Hile nedir biliyor musun? Al işte kardeşinizden bir hayat kurtarıcı bir şey. Şimdi büfelerde tabak küçüktür. on yedilik ya da o yirmi dörtlük tabak koyarlar. Sen böyle tribe girersin, anladın mı? Yani bu ne amına, ben buna, bu ne? Fikir şudur. Aldın mı tabağı on yedilik? Gideceksin Amerikan salatasına. Amerikan salatasıyla altlık yaptın mı?
Patatesle de istinat duvarı yapacaksın. Tabağı yirmi beş yaptın mı? Yükle. Statik. Dolmalar alta. Baklagiller en üstte kısır. Yani kısır yoğun. Abi burada mühendis olan söylesin, statik yani bu. Millet kısırı alta koyuyor, kum zemine şey gibi. Anladın mı? Ya dolma düştü. E dolma düştü, kısır. Amerikan'a yaslayacaksın. Bak politik de bir espri yaptım. Şimdi.